Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi, feyzi üzerine olsun. Şu saat itibariyle canlı yayın yapma fırsatına eriştik. Arkadaşlar yanlış anlamayın, biz de Isparta'da boş durmuyoruz. Isparta'nın sorunlarını mülki amirlerimizi toplantı halindeyiz. Gerek müdürümüz, gerek valimiz, gerek müftü beyimiz, Müftü Bey'le birlikte belediye başkanımız, hepsini ziyaret ediyoruz. İlimizin sorunları ile ilgili briefing alıyoruz. Mülki amir olan Vali Bey, dün Vali Bey'le bir kısa konuşma yaptık. Briefing aldık. Maşallah Vali Bey'imiz haktan biri olarak bizi kabul etti. Bizi kabul etti. Ticaret Odası Başkanımız da öyle. Belediye Başkanımız, Valimiz, Müftü Bey. Önce mülki amirleri bir güzel cuma namazını kıldık. Cuma namazından sonra da Türkiye'mizin Diyanet TV'si gelmişti. Süleyman Bey, size bir röportaj yapmamız mümkün mü dedi. Seve seve dedim. Ve orada da Müftü Bey'le beraber canlı yayındaydık. Isparta'mızın Osmanlı'dan kalan tarihi bir camisi vardı. O camide Selim abimizle beraber dini vazifemizi yerimize getirdik. Ondan sonra Vali Bey'le buluştuk. Vali Bey'den sonra şeyle buluştuk. Müftü Bey'le buluştuk. Böyle böyle geçiyorum arkadaşlar zaman. Ben affedin beni. Kusurlarım olursa. Şimdi belediye şoförümüz Rustam Bey'e çok teşekkür ederim. Onu doğuran adına saygım ve muhabbetim. Çünkü insani Ben inanın ki halktan biri olarak, halkın içinden biri olarak, halkın içindeki bir Süleyman Yavuz Turgut olarak halkın içine giren, nabzını yoklar, vallahi biri olarak yarım saat otobüs bekledik. İnsaflı bir belediye Hüsam Bey geldi. Elinden geleni yaptı. Kendisine, şahsına, belediye başkanımız Fahrettin Gürgül Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bazı insanlar oluyor, engelli olup geçiveriyor. İşaret ettik. Elinden geleni yaptı ve Allah o kardeşimizin işini gücünü rast getirsin. Taş çokandırmasın kendisi. Allah'ın duası üzerine olsun. Şimdi güzel şeyler var tabii. Isparta'mız gül cenneti. Gerçekten ben Isparta'yı çok sevdim. Ispartalıları çok sevdim. Yani Isparta'dan kopamıyorum. Yine geleceğiz. Yine. Selim abi sağ olsun. Selim abim dedi ki gözlerimizi yaşattı. Benim de evim, senin de evin. Süleyman'cığım dedi. Sağ olsun. Kendisine sıcaklığından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sıcaklığından dolayı Yenge Hanım'a da kendisine de. Yani bu Isparta'nın sorunlarını da el atmak bizim asli görevimiz. Yani Isparta çok güzel bir şehir. Isparta gerçekten buram buram gül kokan, sokaklarıyla, tarihi özelliğiyle. Sayın Abdülkadir Aksu Bey, Vakıflar Başkanımız telefon ettim. Yüreğimiz acıdı. Camimizin bakımına ihtiyacı varmış. Onu da hallettik. Sayın Cumhurbaşkanımız adına tabii Cumhurbaşkanımız en yüksek makamı olan Türkiye Cumhuriyeti Başkanlık makamı olan onu temsil makamında bulunuyoruz. Vali Bey'le filan konuları. Sayın Valimizi çok beğendim. Çünkü o bir ilin valisi demek bizim kolumuz, ayağımız, bacağımız, her şeyimiz demek. Vali Bey, Vali Protokolü, Vali Bey, Emniyet Müdürümüz, En yuva yıkıyorsa biz Vali Bey'i açıp briefing alıyoruz. Yani gerçekten güzel oldu, sıcak oldu. Akdeniz Üniversitesi güzel oldu. Bunlardan biri tabii. Hanım böyle. Yani güzel çalışmalar oldu. Olacak da inşallah. Yani canlı yayında yok. Biz kıymetlerimiz o kadar hızlı geçiyor ki her gün bir yerdeyiz. Her gün bir devlet kademesinde görüşmeler yapıyoruz. Diyanet TV'de canlı yayına katıldık. Isparta'mızı şey yaptık. Camimiz buranın Selçuklu'dan Osmanlı'dan kalan tarihi camide namazımızı eda ettik. Cuma namazımızı. Müftü Bey filan, cami cemaati, cami başkanı taleplerinizi ilettik, notlar aldık. Gerekli yerlere ilettik. Yani gerekli şeyleri yaptık. Şahsım Isparta halkına hizmet konusunda sıkıntı yok. Ne zaman Isparta biz onların hizmetkarıyız. Isparta halkının. Çok teşekkür ediyorum. Böyle geçiyor arkadaşlar. Zannetmeyin yani canlı yayın fırsat oldu, imkanları el verdiği sürece yapıyoruz. Yani güzel şeyler, Isparta'dan güzel şeyler ayrılacağız inşallah. Tabii bu sırada da tatile geldik ama bize tatil biraz şey oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızı konuları Hasan Doğan kardeşimizi takip etti. İbrahim Kalın hocam da takip ediyor. Onlara da telefon vasıtasıyla rapor veriyoruz. Sağ olsunlar. Bizi de arıyorlar, eksik olmasınlar. Biz de onlara briefing veriyoruz. Benim yeni görevim Engellilerden sorumlu Başkan Yardımcısına geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız, devlet büyüğümüz böyle gördüğü için şahsına, çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizi onur ettiler sağ olsunlar. Bize devletin en üst kademesindeki Cumhurbaşkanımız layık olmak için bu çalışmaları büyüklerimiz verdiyse biz de bize layıkıyla yerine getiriyor. Yani biz o şeyleri, o sorumluluğumuzu biliyoruz. Sorumluluğumuzun içinde konulara bakalım. Selim abicim, mikrofon sende.
Evet, teşekkür ederim. Süleyman kardeşimiz Isparta'ya geldiğinden bu yana yoğun bir program izledik. Önce Akdeniz Üniversitesi'nde bir randevumuz vardı. Oradaki gazeteci kardeşlerimizle de bu randevudaki konuşmaları paylaştık.
Toplantı yaptık.
Bir toplantı yaptık. Ardından Isparta'da temaslar oldu. Önce belediye başkanlığına gittik. Belediye başkan yardımcımız Fahrettin Gözgün bizi çok iyi karşıladı ve istişarelerde bulunduk kendisiyle. Ardından Isparta Sanayi ve Ticaret Odası'na gittik. Sayın Başkan'la güzel istişarelerde bulunduk ve güzel dileklerle ayrıldık. Tabii ulaşım bizi biraz zorladı. Özel araç bulmakta zorlandık. Fakat halk otobüsü, özel halk otobüsü şoförümüz Rustam Bayındır'ın iyi niyet ve gayretkar
Tabii. Minnettarız.
bizi yolda bırakmadı sağ olsun. Cuma günü ise Isparta'nın en eski camii Osmanlı döneminden kalma cami Ulu Camii'nde Sayın Müftümüzün öncülüğünde namaz kıldık. Cuma namazımızı eda ettik. Ve ardından Sayın Müftümüzle birlikte Diyanet TV'nin yapmakta olduğu röportaja katıldık.
Bir çevirmedik.
Bu ilgiyi geri çevirmedik.
Ardından da Sayın Valimizle Ömer Seymenoğlu ile bir görüşmemiz oldu. Yine kendisiyle Isparta'mızla ilgili istişarelerde bulunduk.
Bütün mülki amirleri ben Sayın Cumhurbaşkanımın adına, Cumhurbaşkanlığı engellilerden sorumlu başkan olarak, engellilerden sorumlu başkan olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın adına bütün mülki amirlerime teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Ellerinden öpüyorum. Hepsi Allah razı olsun diyor.
Evet, hepsi gerçekten büyük bir samimiyetle ve ilgiyle, büyük bir samimiyetle ve ilgiyle bizim bulduk kendileriyle.
Makamlarını açtılar. Buyur ettikleri için. Çok güzel, faydalı görüşmeler oldu.
Sağ olsunlar. Faydalı görüşmeler oldu ve bir Isparta ziyaretinde Süleyman Yavuz kardeşimizin böylece sonlandırmış bulunuyoruz. Evimiz her zaman Süleyman kardeşimize açık, her zaman kendisini bekliyoruz, her zaman.
Sağ olsunlar.
Ağırlamaktan büyük bir onur ve mutluluk duyacağız.
Ben de Ispartalıların fahri hemşiresi olarak her zaman yanında olacağım. Her zaman bir telefon uzaklığında olduğumu belirtir. Telefonlarım, iletişim bilgilerim, özel kalem müdürüme, valim için hem belediye başkanım, üç makam için ne emirleri olursa Ankara'da Beştepe'de yapacağım söz veriyorum. İmkanlar dahil. Ben de kendimi Ispartalıların vali hemşiresi olarak kabul edip Isparta halkı için, diğer halklar için nasıl çalışıyorsam onlar için de çalışacağım. Gece gündüz. Hepsinin emirlerini, görüşlerini açığım. Buyur Selma. Kusura bakma.
Evet. Bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Yani temaslar yaptığımız için imkanlar dahilinde açıyoruz arkadaşlar. Yani bakmayı unutmayın. Eksiğimiz olursa bize YouTube kanalımıza mail atın. Biz onları kendi aramızda değerlendiririz. Ben Mustafa Bey'e gerçekten çok minnettarım. Niye? İnsan Anadolu çocuğu olduğunu, insan evladı olduğunu, onu yetiştiren ananın ellerinden öpüyorum, gözlerinden öpüyorum. Anacığım, böyle bir hayırlı evlat yetiştirdiğin için sana minnettarım.
Evet, hepinize bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Saygılarımızı,
Saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'ımın duası üzerinize olsun. Kaç kişi bakmış?